Merhaba değerli takipçilerimiz. Emlak olarak bugün 618 metrekare imarlı arsamızı sizlere tanıtmaya geldik. Evet, Balıkesir Gönen Kurtuluş Mahallemizde, Aquatermal bölgemizde tamamen villa bölgesi ve çok revaçta. Kendine ait evi olması isteyen değerli takipçilerimizin beğenisine sunuyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, tüm altyapısı hazır. Evet, 618 metrekare arsamız Alp Yapı Emlak'tan satışa sunulmuştur. Bizleri takip etmeye devam edin. Tüm güncel videolarımız Hepsi Emlak ve Emlakjet kurumsal sitelerimizde görebilirsiniz. Ayrıca Facebook, Instagram ve YouTube kanallarından tüm videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz. Toprak her zaman kazandırır diyoruz. Bizler Alp Yapı Emlak olarak Kurtuluş Mahallesi Kızılay Caddesi üzerindeyiz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.